Merhaba, Detay İlaçlama kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda ilaçlama firmalarının en çok muzdarip olduğu ve ilaçlaması zor olan tahtakurusu ilaçlamasından bahsedeceğim. Tahtakurusu ilaçlaması nasıl yapılır? Hangi yöntemlerle ilaçlama yapılır? Ne kadar süreyle ilaçlama yapılması gerekir? Gibi konulardan bahsedeceğiz. İlk önce tahtakurusu ilaçlama firmalarının çok da tercih etmediği en zor ilaçlama türüdür. Ki bazı ilaçlama firmaları ilaçlama işini, tahtakurusu ilaçlama işini almazlar bile. Tahtakurusu otostopçu haşereler olarak, otostopçu böcekler olarak bilinen bir türlerdendir. Yani bu ne demek oluyor? Tahtakurusu evinizde kendi kendine üremez. Bir şekilde dışarıdan taşınmayla gelmiştir. Yani üstünüze, eşyalarınızda, yeni almış olduğunuz eşyalarınıza ve ikinci el eşya falan almış olmuşsanız eğer evinize bu tür eşyalarla gelebilir. Diyelim ki şöyle bir şey, mesela tatile gittiniz, bir otelde kaldınız. Orada o otelin yataklarında tahtakurusu varsa eğer, ki bazı otellerde olabiliyor böyle yerler, pansiyon gibi yerlerde olabiliyor. Orada üstünüze, eşyalarınıza, kıyafetlerinize, valizinizde bir tane dahi girmiş olsa, hatta tahtakurusu değil bunun yumurtası, lavraları da girmiş olsa, bunu bir şekilde evinize taşırsınız. Evinizde zamanla çoğalmaya, yumurta yapmaya, her tarafa yayılmaya başlar. Tahtakurusu geceleri aktif olur. Genelde yataklarınızda, yatağın baza başlarında, yastıklarınızda, buralarda olur. Yatakların kıvrımlı bu dikiş yerlerinde, fermuarlarında, oralarda saklanıp yuva yaparlar. Böyle siyah lekeler, sarı lekeler falan bırakır. Aslında sarılar yumurtalarıdır. Dışkılarını falan bırakırlar. Bu şekilde yayılırlar. Geceler aktif olmasının sebebi gece uyurken işte vücudunuzun kokusundan, ter kokusundan, nefesinizin kokusundan bu kokuyu hissederek gelir ve kan emerek beslenir. Tabi bu arada tahta kurusuyla tahta kurdunu karıştırmamak lazım. Tahtakurusu kan emerek beslenir. Yataklarda, insan kanı vücuduna yakın olan yerlerde veya evcil hayvanlarınıza yakın olan yerlerde, buralarda yaşarlar. Tahta kurdu dediğimizde tahtalı olan yerlerde, mesela ahşaplarda, buraları ahşap yiyerek, gıcır gıcır ses çıkartarak ahşap yiyerek beslenen türdür. Onlar farklı bir tür. Tahta kurusundan bahsediyoruz. Tahta kurusunu ULV ilaçlama yöntemiyle ilaçlamasını yapıyoruz. Bu şekilde şimdi ekranda bazı görsellerinizi görüyorsunuz. Daha önce ilaçlama yaptığımız yerlerden veya tahtakurusu ile ilgili bazı görseller yan tarafta aktığını görüyorsunuz.
Tahtakurusu bir bazayı örnek alırsak veya bir kanepeyi, bir koltuğu, bunun eklem yerlerine, ek yerlerinin içlerine kadar, yani gözünüzle göremeyeceğiniz yerlerine kadar girerler. Baza başlıklarının kenarlarına, vida deliklerine kadar girerler. Buralarda saklanırlar. Yumurtalarını, lavralarını buralara bırakırlar. Bu şekildedir. Yani bu yüzden tahtakurusu ilaçlaması diğerlerine göre zordur. Çünkü diğer haşereler ortakta gezerler. Bir şekilde beslenmeye çalışırlar. İlaca temas ederler ama tahta kurusunun daha da böyle yerlere saklandığı için ilaçlaması ve ilaca temas etmesi diğer türlere göre daha zordur. Yani bir tahtakurusu yeni başlamış dönemde bir tahta kurusunu 2-3 ilaçlamada anca bitirilebiliyor. Ha bu ilerleyen, daha da ilerlemiş bir durumdaysa, eğer çok da çoğalmışsa, yumurtanın lavralarını daha fazla yerlere bırakmışsa bu ilaçlama 2 aya 3 aya kadar devam edebiliyor. Daha da zorlaştırılabiliyor. Hani biz bazen kurtarılamayacak durumda olan bir eşya varsa bu eşyaları yakın imha edin diye söyleyebiliyoruz müşterilerimize. Tahta kurusunun bir özelliği de bir defa kan emdikten sonra 18 ay boyunca hiç kıpırdamadan bir yere saklanıp beslenmeden durabiliyor. 18 ay, yani bir, bir buçuk sene kadar hiç hareketsiz bir yerde saklanıp durabiliyor. İşte hızlı çoğalan bir türlerdir. Lavralarından 20-30 tane yavru birden yapabiliyor. Yani bir eve geldikten yaklaşık 2 ay içinde bir tane tahtakurusu 2 ay 3 ay içinde 30-40 tane kadar çıkabiliyor. Yani o 30-40'ın da çoğaldığını düşünürseniz hesabını artık kendiniz yapın. Bu şekilde biz İstanbul genelinde haşere böcek ilaçlaması hizmeti veriyoruz. Tahta kurusuydu, pireydi, kalorifer böceği, hamam böceği, sinek ilaçlaması, kemirgen ilaçlaması gibi çeşitli şeylerde hizmet vermekteyiz. Videonun altındaki talep formundan bize talep oluşturabilirsiniz. Fiyat teklifi alabilirsiniz. Yine videonun altındaki telefon numaralarımızdan da bize ulaşabilirsiniz. İstanbul ve İstanbul genelinde, İstanbul, Avrupa ve Anadolu yakasında haşere ilaçlaması hizmeti veriyoruz. Merak ettiğiniz soruları yine videonun altındaki formdan yazabilirsiniz. Size dönüş olacaktır. Bir dahaki videolarda da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizi takip edin. İyi günler.